Utangaç bir tilki ve gizemli kuyruk büyük meşe ormanı, yüzlerce yıldır ayakta duran, dalları gökyüzünü öpen yaşlı ağaçlarla çevrili, sihirli bir yerdi. Akan derelerin sesi, kuşların neşeli cıvıltılarıyla karışırdı. Bu ormanda her canlı birbirine benzerdi. Ta ki Kıvılcım adında bir tilki doğana kadar. Kıvılcım'ın tüyleri karamel rengiydi, parlak ve yumuşacıktı. Ama diğer tüm tilkilerin kahverengi ya da siyah uçlu kuyruklarına karşın Kıvılcım'ın kuyruğunun ucu sanki küçük bir yıldızın parçasıydı. Gece gündüz parlayan, göz kamaştırıcı turuncu renkteydi. Güneş ışığı vurduğunda kuyruğu öyle bir parlardı ki sanki ormanın içine küçük bir gün batımı sığmış gibi olurdu. Kıvılcım bu özelliğinden hiç hoşlanmazdı. Çok gürültülü bir renk diye düşünürdü her zaman. Diğer tilki yavruları oyun oynarken Kıvılcım kuyruğunu çalılıkların, koca mantarların ya da patilerinin altına saklamaya çalışırdı. Orman sakinleri ona kötü gözle bakmasa da Kıvılcım kendini farklı ve yalnız hissederdi. Bir öğleden sonra ormanın göbeğindeki papatya çayırında tüm hayvanlar telaşlı bir toplantı için toplandı. Herkesin yüzü asıktı. Minik ve sevimli köstebek Minik hıçkırıklarla ağlıyordu. Minik, günlerdir topladığı ve kış için saklayacağı şeker kalpli çileklerle dolu büyük sepetini kaybetmişti. Baykuş Bilge kalın gözlüklerini düzelterek durumu açıkladı. Sepet en son güneş ışığı patikası yakınında görüldü. Ama orası çok çalılık ve gün batıyor, ışığımız azalıyor. Herkes arama grupları oluşturdu. Tavşan Pamuk hızlı bacaklarıyla açıklıkları aradı. Sincap Tıngır keskin gözleriyle ağaç tepelerini inceledi. Kıvılcım da aramak istedi ama bu parlak kuyrukla nasıl gizlice arama yapabilirim? Herkes beni görecek diye endişeleniyordu. Yine de Minik'e yardım etme isteği ağır bastı ve utangaçça grubun en arkasına katıldı. Arama sonuç vermiyordu. Gün batmıştı ve ormanın kalın yaprakları son ışık kırıntılarını bile engelliyordu. Hava soğumuş, hayvanların umudu azalmıştı. Bulamayacağız diye fısıldadı Minik çaresizce. Karanlık çok yoğun. Kıvılcım o an Minik'in üzüntüsünü kendi utangaçlığından daha önemli gördü.
Derin bir nefes aldı, omuzlarını dikleştirdi ve en yakındaki yaşlı, yüksek bir taşın üzerine cesurca zıpladı. Kıvılcım kaya üzerinde durdu ve kalbi hızla çarparken aylardır saklamaya çalıştığı kuyruğunu havaya kaldırdı. Siyah ve yeşilin egemen olduğu gece ormanında Kıvılcım'ın turuncu parlayan kuyruğu anında canlandı. Kuyruk sanki bir el feneri gibi zifiri karanlığın bir bölümünü parlak, sıcak bir ışıkla aydınlattı. Işık huzmesi tam da güneş ışığı patikasının en sık çalılıklarla kaplı, kimsenin giremediği bir köşesine düştü. "Orada!" diye bağırdı Baykuş Bilge heyecanla. "O parlak ışık sayesinde görebiliyorum." Parlak kuyruğun aydınlattığı noktada kalın dikenli sarmaşıkların arasına takılmış olan kırmızı ve ağzına kadar dolu çilek sepeti duruyordu. Kıvılcım kuyruğunu dikkatlice indirerek kayadan atladı ve hızlıca sepeti alıp köstebek Minik'e getirdi. Minik sepetini gördüğünde sevinçle zıpladı, gözyaşları anında kurumuştu. "Kıvılcım, sen bir kahramansın." Tüm orman sakinleri Kıvılcım'ın etrafını sararak onu övmeye başladı. "O kuyruk bir lamba gibiymiş," dedi Sincap Tıngır. "Tavşan Pamuk, sen olmasaydın Minik aç kalacaktı. Seni farklı yapan şey bizi kurtaran şey oldu," diye ekledi. Kıvılcım o an hayatında ilk kez kuyruğunun parlaklığıyla gurur duydu. Artık kuyruğunu saklamadı. Onu bir şampiyonun bayrağı gibi gururla taşıdı. O günden sonra Kıvılcım sadece ormanın en parlak tilkisi değil, aynı zamanda ihtiyacı olan herkese yardım eden ışık kuyruklu kahraman olarak tanındı. Ne zaman bir şey kaybolsa, ne zaman bir yol karanlık olsa herkes hemen Kıvılcım'ı çağırırdı. Unutma, seni farklı kılan, eşsiz ve görünür kılan özelliklerini asla saklama. Çünkü o, başkalarına ışık tutacak senin en büyük gücün olabilir.